Sayın Usta, süreniz yirmi dakikadır. Buyurun lütfen.
Evet, çok teşekkür ederim Sayın Başkan, Sayın Başkan, Sayın Milletvekilleri, Sayın Bakan, bürokrasimizin değerli temsilcileri, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla selamlarım. Sayın Bakan, öncelikle hayırlı olsun ilk bütçeniz. Allah utandırmasın. Şimdi ben tabii bu beş yüz milyar dolar iki bin yirmi üç ihracat hedefini hatırlatarak başlamayacaktım işin doğrusu. Ancak Nilgün Hanım hatırlatınca tabii bir miktar artık bir şey söylemek gerekecek zannediyorum. Onun şimdi tabii ne yaptı yine? Şöyle oldu, böyle oldu diye hiçbir şekilde kabul edilemeyecek bir takım mazeretlerle bu beş yüz milyar doların işte niye iki yüz milyar dolarlarda kaldığını açıklamaya çalıştı. Bunun aslı astarı yok. Aslında bunun cevabını buraya çok fazla bir şey söylemeye gerek yok. Sayın Erdoğan veriyor. Bir tane videosu var. Arkadaşlar görmüştür. Diyor ki ya bizde böyle işler kötü gidince, bir şeyi başaramayınca hep dış güçler deriz, geç, gelip geçeriz diyor. Şimdi AK Parti aynısını yapıyor. Dış güçler ne varsa bir sıkıntı olunca e, hep dış güçler deniliyor. Bir de Nilgün Hanım yine dedi ki efendim ya hiç adım at, atılmıyor değil dedi. Doğru dedi aslında. Hiç adı, adım atılmıyor değil. Keşke hiç adım atılmasa. Yanlış adım atılıyor. Her atılan adım yanlış ve her atılan adım Türkiye'yi bir felakete sürüklüyor. Şimdi T C M M, e, Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası Başkanı diyor ki onun bir, e, bir yeni bir ekonomi e, kurgusu yaptı, bir senaryo çizdi. Efendim Türkiye'de temel sorun cari açıktır. E, dolayısıyla cari açık sorunu çözülürse e, demeye getirdi ki nihayetinde enflasyon sorunu da çözülür dedi. İşte cari açık, biz Türk lirasını değersiz kılacağız. İşte mantığı bu. İhracat artacak, cari bir denge oluşacak, döviz bollaşacak, ondan sonra e, kur düşecek, enflasyon düşecek. Yani Nasrettin Hoca'nın bu çalıya işte koyunların takılma hikayesi gibi bir şey. Tabii böyle bir şey yok. Dünyada hiçbir merkez banka, merkez bankaları zaten bunları konuşmaz. Onların temel hedefi enflasyondur. Enflasyonu bir kenara atmış. Çünkü orada aslında havlu atmış bir merkez bankası var. Şimdi tutuyor başka bir yerlerden başka bir noktaları söylüyor. Biz burada bu konuyu şimdi aslında Sayın Bakan'a da soruyorum tabii. Bu konu Merkez Bankası Başkanı'nın konuşacağı bir konu mu? Hazine Maliye Bakanı dedi ki hayır dedi, bu hükümetin meselesidir dedi. Merkez Bankası'nın temel amacı fiyat istikrarıdır, onunla ilgilidir temel şey dedi. Şimdi tabii Lütfü Bey de Sayın Elvan Hazine Maliye Bakanı da farklı bir şekilde meseleye bakıyor. O da diyor ki doğru bir tespit yapıyor. Temel sorun enflasyondur diyor. Enflasyonda yani fiyat istikrarını sağlarsak kur ve e, diğer faizi ve diğer ekonomik göstergelerde istikrar sağlarız diyor. E şimdi dolayısıyla Sayın Bakan net bir sorun var size. Siz bu iki senaryonun neresindesiniz? Yani siz ne diyorsunuz? Çünkü siz de e, bu ekonomi, genel bir ekonomi olarak baktığımız zaman onun önemli bir e, paydaşlarından bir tanesi Ticaret Bakanısınız. Şimdi e, tabii daha konumuza geçemedik. Bugün Sayın Erdoğan'ın açıklamaları var. <clears throat> Faizi savunanlarla beraber olamayız diyor. Ee, tabii kime ne mesaj veriyor bilmiyorum ama ben iki tane şey anladım buradan. Bir, yarın e, para politikası kurulu var. Oraya bir mesaj verdi. Faiz indirin kardeşim dedi. Ondan sonra faiz indirmezseniz gidersiniz. Sizden öncekilerin başına ne geldiyse sizin başınıza da o gelir demek istedi. Çok net bir şekilde Bağımsız Merkez Bankası'na Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden mesaj gönderdi. Aslında buna ihtiyaç yok tabii. Tabii telefonla veya yanına çağırıp bu mesajı da veriyordu ama bütün piyasanın gözünün içine baka baka yaptı bunu. E, kurun bugünkü seviyesini biliyorsunuz işte on kırklardaydı sabah. Hatta on kırk beşlere kadar çıkmıştı. Sonradan bir miktar on otuz beşlere gevşemişti. Cumhurbaşkanı'nın bu konuşmasından sonra az önce baktığımda tabii saniyelik değişiyor. Ee, yine tekrar on kuruş daha artmıştı. Yazıktır ya. Bu ülkeye yazık ediyorsunuz konuştuğunuz laflarla. Şimdi ikinci mesaj da Hazine ve Maliye Bakanlığı sanki. Çünkü Hazine Bakanı e, makul bir perspektif ortaya koyuyor. Ondan sonra fakat yalnız olduğunu da biliyoruz burada. E, dolayısıyla e, siz de yani eğer faizi savunursanız faiz savunucusu olarak düşünüyor ve işte sizlerle beraber yol yürüyemeyiz anlamında veya başka varsa kimlerle yol yürüyorsa onlara söylüyor. Fakat bilmediği veya anlamadığı veya anlamak istemediği bir husus var. Bu ülkede hiç kimse yüksek faiz istemiyor. İsteyenler var. Onlar sizin kullandığınız rantçılar. O vergi almadığınız faiz, faiz gelirleri var ya, işte onlar. Bana söyleyin. Vadesi bir yıldan uzun mevduatta diyelim ki bir milyar dolar faiz gelirim var. Bir kuruş vergi alıyor musunuz? Bir kuruş vergi alınıyor mu şu anda? Bir milyar dolar faiz gelirim var. Bakın mevduatım var demiyorum. Bu kadar faiz gelirim olsa bile milletin anasını ağlatıyorsunuz vergi diye. Bir kuruş vergi almıyorsunuz. Faiz dostluğu bu. Ondan sonra ben faize karşıyım. Kardeşim hiç kimse faizden yana değil. Ama ekonomik temellerini hazırlarsın, düşür de faizi. Dünyada eksi faiz varken yüzde yirmilerde faiz veriyoruz. Yüzde otuzlarla faiz, millet kredi kullanıyor. Hatta kredi alamıyor. Yüzde elli ile altmışla bugün çiftçisi de esnafı da tefeciden para kullanıyor. Niye düzeltmiyorsunuz? Kimin vazifesi bu? Benim vazifem mi? Ondan sonra çıkıyorlar, yok efendim biz faize karşıyız. Olmaz, faize karşıyım demek de olmaz. Faizi düşürecek ekonomik temeller hazırlayacaksınız bu ülkede. yirmi yıllık iktidar. Geldiğiniz noktadan neredeyse üzerinde faize doğru gidiyorsunuz. Enflasyonda gittiniz zaten. iki bin ikinin sonunda arkadaşlar toptan eşya fiyat endeksi, yani bugünkü üretici fiyat endeksi yüzde otuz virgül sekizdi. Şu anda yüzde kırk beş buçuk. Tüfeğe falan bakmaya gerek yok. Tüfe bastırılmış üzerine ve abanılmış üzerine duruyor tüfenin. Bakılacak endeks bu, fiyat endeksi. Faiz de oraya doğru gidiyor. Yani dolayısıyla böyle bunlar boş laflar, boş laf konuşmamak lazım. Şimdi Cazibe merkezi. Sayın Erdoğan cazibe merkezi olacak demiş. Doğru demiş. Bak bu doğru. Bu doğru. Kime doğru? Yabancıya ucuz, vatandaşına pahalı bir memleket haline getirdiniz Türkiye'yi. Para pula dönmüş. Bunu kendi Cumhurbaşkanı, Sayın Cumhurbaşkanı demedim daha önceden de. Eskiden biz gider sınırdan dışarıya gidip oralardan eşya alırdık, mazot alırdık. Şimdi başkaları geliyor bizden mazot alıyor diyor. Ya Allah Allah ya hiçbir tane hiçbir tane bir şey söylüyor içerisinde. Ya aranızda bir tane aklı başında kimse yok mu arkadaşlar ya? Ya Sayın Cumhurbaşkanım siz yanlış bir şey söylüyorsunuz. Bunun adı fakirleşmedir demiyor mu? Böyle bir şey olabilir mi? Yani milletin bize gelip bizden bir şey alması, şu anda Romanlar, Bulgarlar geliyor arabalarına kadar doldurup doldurup gidiyorlar. Ya param pul olmuş. Param pul olmuş. Dolayısıyla adam için bedava bir yer haline gelmiş. Şimdi birazdan bunların detaylarını konuşacağız. Yani bilimsel konuşacağız. Ne kadar anlaşılır karşımdakiler onu bilmiyorum ama ben konuşacağım, vazifemi yapacağım. Yani para pul olmuş. Bunun getirdiği şey cazibe merkezi deniliyor ya Türkiye için. Borsanız kelepir olmuş. Kelepir yani cazibe merkezi az. Kelepir, Türkiye kelepire dönmüş. Bakın firmalar kapanıyor. Bu kapanan firmaların, yabancıların eline kelepir fiyatına geçen bu firmaların sorumlusu sizin bu yönetiminizde sizsiniz. Şimdi tabii bu hal devam ederse, Sayın Erdoğan hani ekonomi kitabı yazdım dedi ya, bu hal devam ederse Sayın Erdoğan bir ekonomi nasıl çökertilir onun kitabını yaz, yazmaya başladı zaten. Kitap yakında çıkacak arkadaşlar, kaçırmayın. Bir ekonomi nasıl çökertilir kitabıdır bu kitabın adı. Ha, vatandaş diyor ki şimdi ya Allah'tan ekonomist diyor. Ya doktor olsaydı ne yapacağız diyor ya, cana geleceğine mala gelsin diyor. Vatandaş da bunu söylüyor sizin için. Şimdi bir defa bu geminin kaptanı kim? Az önceki tartışmayı söyledim. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası ile Hazine Bakanı tamamen farklı iki tane e, strateji demeyeyim de yani iki tane politika ortaya koyuyor ve bu ikisi taban tabana birbirleri zıt. Ya böyle bir ortamda yani bir, bir gemide kaptan olmazsa, kaptan köşkü boş olursa, bir gemide pusula olmazsa bu gemi nasıl gidecek? Sayın Cumhurbaşkanı da tamamen o da daha farklı şeyler söylüyor. Dolayısıyla burada Ticaret Bakanı olarak sizin ne söylediğinizi de biz merak ediyoruz. Tabii şu anda gelinen noktada arkadaşlar, şimdi hani e, rekabetçi kur bilmem ne falan onlara bakacağız da gelinen noktada e, ortada fiyat kayboldu. Fiyatın olmadığı yerde e, ticaret falan olmaz. Fiyat yok bugün fiyat. Şimdi eskiden vade vardı, vade bitti. Yani vadeli mal satılmıyor. Peşin satılıyordu, o da bitti. Şimdi parasını verseniz de alamıyorsunuz. Diyor ki adam, ben diyor bir bağlantımı yapayım önce diyor. Ondan sonra sana peşin paraya satayım diyor. Türkiye'yi bu hale getirdiniz ya. Sizin devraldığınız Türkiye böyle bir Türkiye değil de. Kusura bakmayın. Şu anda peşin parayla mal alamıyorsunuz çünkü bağlantısını yapmak durumunda. Bağlantısı her gün fiyat değişiyor. Bu hale geldi. Esnaf da bu halde, sanayicisi de bu halde.
Şimdi klasik bir ticaret, dış ticaretten sorumlu, eskiden dış ticaret müsteşarı olduğu için dış ticaretten sorumlu bakanların bir hastalıkları vardı. Sayın Ticaret Bakanı da bu hastalığa kapıldı. Sadece ihracattan bahseden, ithalattan hiç bahsetmeyen, sanki orası bir dış ticaretin unsuru değil, sanki bakanlığın bir faaliyet alanı değilmiş gibi e, bir, bir tavır. Sadece ihracattan bahsediyorlar. Ya bunun bir de ithalat boyutu var. İkisini birbirleriyle bakmadığınız zaman yani ne, ne yaparsınız, ne kadar anlam olur söylediğiniz şey? Sadece işte kendi yandaşlarınızı kandırırsınız. Hiç kimse kanmaz bu söylediğiniz. Kusura bakma şeylere. Ha burada tabii şimdi en azından bir iyi yanı var. Çok mahcup. Tabii biz sabahleyin konuşma kısmında bulunamadım grup toplantısında ama geldikten sonra metni okudum. Yani Sayın Bakan'ın konuşma metnini okudum. Eğer bu metnin dışına çıkmadıysa ki arkadaşlar çıkmadı şeklinde söylediler bana. Ben onun üzerine konuşuyorum. O varsayımla konuşuyorum. Burada ihracattan filan da böyle mahcup mahcup bahsedilmiş. Öyle solo programlarda başkalarının karşısında ihracatta şöyle rekorlar kırıyoruz, böyle rekorlar kırıyoruz bilmem ne demek kolay. Burada gelin söyleyin bakalım burada. Burada o iş o kadar kolay değil. Şu kadar rekor kırıyoruz, bu kadar rekor kırıyoruz. İşte tarihi zirvelerde bilmem nedir filan, öyle bir şey yok. Onu, onu eğer birlikte düşündüğünüz zaman öyle bir şeyin olmadığını e, görürsünüz. Şimdi iki bin yirmi bir yılı Eylül yıllıklandırılmış e, F O B ihracat iki yüz on iki milyon milyar dolar. Tüm zamanların en yüksek ihracat. Bütün bunlara rağmen ihracat yapan bütün ihracatçılarımız, sanayicilerimizin alnından öpüyorum, tebrik ediyorum. Allah razı olsun. Yani çünkü hakikaten bu da zor. İhracat yapmak da zor. Fiyatın bu kadar kaybolduğu bir yerde mal satmak da zor. Ama tüm zamanların en büyük rekoru olan iki yüz elli altı buçuk milyar dolar ithalattan niye bahsetmiyorsun Sayın Bakan? En son TİM'deki yine şeyinizi, e, videosunu dinledim. Bir tane ithalat yok. Ya ithalat ihracat birlikte olur arkadaşlar. Bunu öğrenemediniz mi hala? Yani sadece o. Bakın. yirmi yıllık dönem. Daha doğrusu kaç yıl oluyor? on dokuz yıllık dönem. iki bin üç iki bin yirmi bir. Toplam yaptığınız ihracat, bunlar böyle yapılmaz da ama siz T L'yi bile yirmi yıllık periyotta karşılaştırdığınız için sizin şeyinizden, usulünüzden gidiyoruz. Bize, bizi de benzettiniz kendinize. Dolayısıyla yani doların da çünkü enflasyonu var. Dolar da reelleştirmek lazım normalde. iki, iki buçuk trilyon dolar ihracat yapılmış. iki bin üç iki bin yirmi bir yılı arasında. Yani iki bin yirmi bir Ocak Eylül olarak alıyorum. iki dört yüz doksan üç. Yapılan ithalat üç nokta altı trilyon dolar arkadaşlar. bir nokta bir trilyon dolar ticaret açığı verilmiş. Sizden önceki hükümetler aynı dönemde verdikleri ticaret açığı iki yüz yedi milyar dolardı. Hikaye bu. Hani katmat diye falan şeyleri onlara cevap olsun diye söylüyorum Sayın Bakan. E, o tür paylaşımlarınız var ya. Cari açık beş yüz seksen bir milyar altı yüz altmış bir milyon dolar cari açık vermişsiniz. Yani dış tasarruf, dış kaynak kullanmışsınız.
Bana söyleyin Allah aşkına ya, bu ekonominin üretim kapasitesinde bu kadar bir artış yapabildiniz mi? Bu yatırım amaçlı gelir. Yani bunun amacı tasarruf yatırım farkıdır. Milli gelir özdeşliğinden bakarsak. Nerede bu yatırımlar? Nerede bu üretim kapasitesi? beş yüz seksen bir milyar dolar bu ülkenin üretim kapasitesini artıracak ne iş yaptınız? Bir tane yaptığınız büyük fabrika söyleyin bana. Veya dönem, devletin yapması gerekmiyor elbette. Döneminizde yapılan bir tane büyük fabrika söyleyin. Ya yirmi altı kat. Sizden öncekiler yirmi iki nokta yirmi iki buçuk milyar dolar sadece, bak sizin beş yüz seksen iki milyar dolarınızın karşısında yirmi iki buçuk milyar dolar. Sizden önceki on dokuz yılda yirmi iki buçuk milyar dolar cari açıkla bu işi çözmüş. Ve büyümeyle alakalıdır bu. Büyüme kısmında söyleyip burada çok vakit harcadım. Büyüme kısmında da şu var. E, yirmi iki buçuk milyar dolar cari açıkla sizden önceki on dokuz yılda gelişmekte olan ülkeler ortalama büyümesi olan üç nokta dokuzun aynısını bize tutturmuşuz. Hiç altında kalmamışız. Tabii iki bin sonrası bütün dünyada büyümeler artıyor, gelişmekte olan ülkelerde de artıyor. Devrine göre düşünmek lazım. Ama biz kendi rakiplerimiz hiç altında kalmamışız. Aynı büyüme tutturmuşuz. I M F'nin raporlarına bakın, şeylere, database'ine girin, bakın. Ama şimdi sıfır nokta beş puan bu kadar büyük cari açığa rağmen büyüme olarak e, rakiplerimizin altında kalmışız sizin iktidarınız döneminde. Dolayısıyla Sayın Bakan, bu kur artışı, rekabetçi kur falan, Allah aşkına bunları bırakın. Yani kendiniz gidiyorsunuz da millet de gidiyor. Bu kur artışıyla rekabet falan sağlanamaz. Bu geçici bir etkidir. Burada ancak ne yaparsınız? Şimdi ilk anda zaten ithalat hemen eş zamanlı oluyor. İthalata da yansıyor. Bu ithalatımız ihracatımızdan daha yüksek. Hani az ithalat yapan bir ekonomi olursunuz da tamam. Öyle bir şey de yok. Ya ithalat yapıyoruz. Bunu ancak ne olur bu rekabetçi kur e, şeyi ne zaman an, anlamlı olabilir? Ücreti baskılarsınız. Özellikle ya, yoğun, ücret yoğun sektörlerde, yani kendi işçinizi köle yaparak ondan sonra birilerine mal satmaya çalışırsınız. Bu ancak böyle olur. Böyle olursa buradan bir şey çıkar. O da üç beş ay çıkar. Ondan fazla, ondan daha fazla bu işi uzatmak mümkün değildir. Şimdi cari fazla, cari fazla deniliyor. Ya ben hayretler içerisinde kalıyorum ya. Koskoca bakanlar çıkıyor, cari fazla veriyor bu ekonomi diyor. Ticaret Bakanı bile, şey Ticaret Bakanı diyorum. Tarım Bakanı bile başka konuşacak bir şey bulamayınca, memlekette her şey kötü gidince ihracattan bahsetti. Şimdi tabii bu cari fazla verildi de hangi reformu yaptınız da yapısal dönüşüm yaptınız da bu cari fazlayı verdiniz diye insana sorarlar. Bakın biz bu filmi daha önce çok gördük. bin dokuz yüz doksan dört yılı Sayın Bakan. Nisan ayı dahil Kasım'a kadar yedi ay boyunca Türkiye cari fazla vermiş arkadaşlar. doksan dört yılı, kriz yılı. yedi ay cari fazla vermiş. Hem de öyle az buz değil. Verilen cari fazla dönem ortalaması ihracatın yüzde otuz altı virgül beşi kadar cari fazla vermiş. bin dokuz yüz doksan sekiz yılı Ağustos ayından bin dokuz yüz doksan dokuz yılı Nisan ayına kadar sekiz ay boyunca cari fazla verilmiş.
Siz iki defa cari fazla verdiğinizde hani her tarafta şimdi bütün senaryoyu o Mücahit Birinci diye bir tane adamınız var. Zaten o, ilk o söyledi. Bir hukukçu söyledi sizin ekonomi şeyinizi, senaryolarınızı, tamam mı? İşte nasıl olacağını az, az önceki bahsettiğim meseleyi. Bak burada da yine sekiz ay boyunca cari fazla. Bitmedi. iki bin bir Mart'ından başlayarak Aralık ayına kadar dokuz ay. dokuz ayda sürekli cari fazla verilmiş. Bunlar hepsi bak kriz dönemleri. iki bin iki yılı Haziran ayı Ekim ayı beş ay boyunca cari fazla verilmiş. Bunlar hayırla yad edilen dönemler değil bunların hiçbirisi. Bunlar kriz dönemleri, bunlar bunalım dönemleri, bunlar sıkıntı dönemleri ekonomide. Ya illaki büyümenin eksi olması falan gerekmiyor. Mesela iki bin ikide büyüme altı virgül dörttü. Sizin devraldığınız Türkiye'nin cari açığı bir milyar doların altındaydı. altı yüz yirmi, altı yüz, altı yüz, altı yüz yirmi milyon dolar civarındaydı. yüzde altı nokta dört büyümeye rağmen şimdi cari açığı getirdiğiniz noktaya bakın. Bir de böyle cari fazla verdik, cari fazla verdik diye böyle hakikaten insanı çok üzen, yani şey adına hani sizin iktisat bilginizi ölçmek falan değil amacım ama bu, bu mantıkla ülke yönetilirse yazıktır bu ülkeye ya, yazıktır bu insanlara. İnsanlar fakirleşiyor, görmüyor musunuz? İşsizlik almış başını gitmiş, hayat pahalılığı almış başını gitmiş. Dolayısıyla iki bin on dokuz yılında Temmuz-Ekim döneminde dört ay boyunca cari fazla verdiniz. Sürdü mü bu cari fazla? Sayın Bakan, yani niye tutuyorsunuz da şimdi cari fazla cari fazla diye böyle oralarda buralarda konuşup yani sanki hiç daha önce karşılaşılmamış bir şeymiş gibi ve iyi bir şeymiş gibi sunuyorsunuz. Bakın bir yapısal dönüşümle sanayinizi dönüştürürsünüz. Şimdi birazdan bakacağız. Teknoloji yoğunlukları ortada, sanayinin ya daha kötüye gidiyor. Ve önümüzdeki dönemde artırmayacağız diye kendiniz kitabınızda vaat ediyorsunuz ya. Orta ve yüksek teknolojinin payını hiç artırmayacağınızı söylüyorsunuz. Şu performans kitabında, bütçe kitabında da. Allah aşkına bir bakın ya. Bize elimize verdiğiniz dokümana bir bakın arkadaş ya. Böyle bir şey olabilir mi ya? Dünyanın neresinde böyle bir şey var? Bakın iki bin yirmi yılı orta ve yüksek teknolojilerin ürün ihracatının toplam imalatını hiç yükseğe veremiyorsunuz. üç virgül dört olduğu için ondan utanmışsınız. Orta ve yüksekle yükseğe birleştirmişsiniz. iki bin yirmisi otuz dokuz virgül üç. iki bin yirmide otuz yedi buçuğa düşmüş. iki bin yirmi dörtte otuz dokuz virgül yedi olacak diyorsunuz. otuz dokuz zaten iki bin yirmide otuz dokuz virgül üç olan şeyi. İşte bunu bu performans programıyla geliyorsunuz. Performansınız bu. Düşmezse öpüp başımızı üzerine koyalım. Yani o da olmayacak da bu gidişle bu kafayla mümkün değil. Çünkü ancak burada teknolojik olmayan ürünü yaparsınız. Ucuzlatarak ya, yapabileceğiniz başka bir şey yok. İnovasyon yok, Ar ge yok, geliştirme yok, hiçbir şey yok. Milletin sırtına bin, asgari ücreti düşük tut. Ondan sonra oradan bir kısa süreli bir rekabet gücüyle ondan sonra e, işte biraz ihracat yap. Dolayısıyla kur şokları size bir kısa vadede böyle cari fazlalar verdirir ama bunun emin olun hiçbir şeyi yoktur, hiçbir mantığı yoktur ve bu sürdürülemez. Asla böyle bir şey sürdürülemez. Şimdi e, miktar endeksleri var. Yani onlarla çok vakit, vakit kaybetmek istemiyorum ama ticaret hadlerine gireyim. Zaten o, o demek o şey fiyat endeksleri. Şimdi dış ticaret haddi nedir?
Yani ithal ettiğiniz ürün fiyatlarıyla ihraç ettiğiniz ürün fiyatları arasındaki ilişki. İhracat bölü ithalat fiyatları, tamam mı? Dış ticaret hadleri, bakın bu ülkede Sayın Bakan, gözünüzü kaldırıp bakamıyorsunuz da e, herhalde utanıyorsunuz. Heh, tamam bakın ticaret hadleri, bakın iki bin sekizden beri Türkiye'de ticaret hadleri yüzün altında arkadaşlar. Şimdi bunu ben söylersem ne olduğunu şey yapması. Bakın TÜİK'ten okuyacağım sadece. TÜİK ne diyor biliyor musunuz? Dış ticaret hadleri, TÜİK'in metaverisine girerseniz orada bunu görürsünüz. İhracat birim değer endeksinin ithalat birim değer endeksine oranlanmasıyla elde edilir. Dış ticaret haddi. Dış ticaret haddinin yüzün üzerinde bulunması, dış ticarete konu malların baz yılına göre pahalıya satılıp ucuza satın alındığı için ihraç eden ülke lehine bir durum söz konusudur. Yüzün üzerinde olursa. Tersi durumda da ülke aleyhine bir durum vardır. Şu anda biz ne yapıyoruz demek ki bu tanıma göre? Ucuza satıp pahalıya alıyoruz ve ülke aleyhine bir durum var. Hele hele bunun en fazla arttığı dönem arkadaşlar, bakın işte şu şimdi rekabetçi kur dediğiniz dönem. Görüyor musunuz şey e, dış ticaret haddi nasıl değişiyor? İstirham ediyorum, bu konuları biraz inceleyin. İncelettirin arkadaşlarınıza. Bunlar önemli meseleler. Bunları bilmeden öyle bakkal hesabıyla, tamam mı? İhracat şu kadar geldi, bu kadar geldiyle yazık o dersiniz bu ülkeye. Siz gidersiniz, siz de öncekilerde gördük. Geçen seneki bak, bakana da anlattık burada.
Normal sürenizi doldurdum.
Yani anlatabildim mi?
İki dakika ek süre veriyorum. Tamamlayınız lütfen.
Şimdi sanayi, imalat sanayi içerisinde ihracat, ihracat yapısında yüksek teknolojinin payı üç virgül dört. Şimdi e, iki bin ikisini artık bütün kurumlar laçkalaştığı için bakın benim o yirmi altı buçuk yılımı verdiğim kurumda hep iki bin iki ile mukayese ederek koyardık. iki bin ikisi altı nokta ikidir bu yüksek teknoloji ürünlerin payını. Tamam mı? Şimdi orada iki bin ikiyi koymamışlar. iki bin altıdan başlatmışlar. üç buçuk, üç dokuz, üç buçuk, üç altı, üç dört. Ama nereye geliyor? Ha, ithalatta ne payınız? İthalatta pay yüzde on üç arkadaşlar yüksek teknoloji. İşte sıkıntı burada. Bunu çözmeniz lazım. Buna ilişkin bir şey yaptınız mı? Bana onu söyleyin. İmalat sanayi yapısal dönüşüm göstergesi. Tablo iki beş. Bak burada iki bin ikiden veriyor. Ya kurumları bu hale, bu hale getirdiniz ya. iki bin ikiden veriyor. Niye iki bin ikiden veriyor? Çünkü iki bin ikisi kötü. İhracat birim miktar değeri sıfır nokta seksen yedi kuruş kilogram başına. Şimdi iki bin on dokuz artık uzmanlıkta zayıfladığı için bir on üç, iki bin on dokuzdan bir on üç koymuş. Hani sıfır nokta seksen yediye göre iyi ya, biraz e, kilo başına ihracatımızın değeri artmış diye bakıyor oradaki arkadaşımız ama doları reelleştirmesi gerektiğini unutuyor. Reelleştirdiğiniz zaman, çünkü dolarda bir enflasyon var. iki bin ikide sıfır nokta seksen yedi kuruş olan kilogram başına ihracat, e, Amerikan doları şey, reelleştirdiğimiz zaman iki bin on dokuz yılında, buraya iki bin on dokuz verdiği için söylüyorum, sıfır seksene düşüyor. seksen sente düşüyor. seksen yedi sentten seksen sente düşüyor arkadaşlar. Dolayısıyla yani bana eğer burada Sayın Bakan yapısal cari denge hesabımız var. Biz yapısal cari dengeyi hesap ettik. Dinamiklerine baktık cari dengenin. Şunlar şunlar oldu. Bizim cari dengemiz düzeliyor deseniz öpüp başımızın üzerine koyarız.
Ve şu anda size soru olarak da soruyorum. Yapısal cari denge hesabınız var mı? Türkiye'nin ithalat bağımlılık oranı nedir? Mesela buna ilişkin bir şey söyleyin. Deyin ki biz iki bin ikide ithalat bağımlılık oranı çok yüksekti. Biz Türkiye'yi şöyle yönettik, böyle yaptık, ihracatı şöyle, ithalatı böyle yaptık. İthalat bağımlılık oranı. Biz bunu Merkez Bankası Başkanı Durmuş Bey sordu. Merkez Bankası ihracatı, ithalatı karşılama oranı olarak algıladı. Yani Merkez Bankası Başkanı ihracat, ithalat bağımlılık oranı diye bir kavram hiç duymamış.
Erhan Bey, süreniz de dolmuştur.
İhracatın ithalatı bitiriyorum olarak anlamış.
Bir iki cümleyle bağlarsanız sevinirim.
Dolayısıyla e, ben bütün bunlara rağmen yani Türkiye yok yok sen, sen konuş abi, sen konuşsan daha kıymetli. Ee, yani bu strateji strateji değil. Zaten bu e, zorunluluktan doğmuş bir şey. Ama bunu kabul edip bu ülkeyi daha fazla mahvetmeyin. E, şu kuru mutlak surette istikrar kazandırmak durumundasınız. Biz ihracatın artmasını istiyoruz ancak kur artışından gelecek ihracatlar aha, göreceğiz, yaşayacağız. üç beş ay ömrü olur, ondan sonra bir ömrü olmaz ve bu ülkeye zarar verirsiniz. Milleti daha fazla fakirleştirirsiniz. Teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum.
Bütçenizi her şeye rağmen hayırlı ve uğurlu olmasını diliyorum.
Şimdi değerli arkadaşlar, gruplar adına konuşmalar.